Yani bir an evvel düşüşe geçsin ki şunu biliyoruz, evet aşıyla ilgili çok güzel durumlar var ama aşılanmaya başlasak bile virüs hayatımızda olacak zaten. Yani bir anda hani bıçak kesiği gibi tamam her şey bitti keşke diyebilsek ama bu mümkün değil.
Evet. Keşke.
Hastanelerin durumu, şimdi poliklinikler, bazı revizeler geldi ve bu mutlaka hem vatandaşı hem sağlık hizmeti veren çalışanı rahatlattı, durumu rahatlattı.
Evet. Evet.
Şu andaki tabloyu biraz konuşalım hocam. Nasıldır?
Tabii ki. Öncelikle sağlık çalışanları yoruldu.
Evet.
Madalyonun diğer yüzünü konuşmak istiyorum ben.
Buyurun.
Fatih Hocam tabii hastalığın seyri, atak hızı ile ilgili bilgiler verdi. Bu kısıtlamalar ve önlemler aynı zamanda hastanedeki sağlık çalışanları da biraz nefes aldırdı. Çünkü vakaların çok arttığı o dönemde hastane yükü de inanılmaz derecede arttı. Özellikle servis ve yoğun bakım tedavi hizmetleri bayağı bir yoğundu. Ama şimdi bu kısıtlamalar sayesinde yoğun bakımlarımız ve servislerimizdeki doluluk oranı geçen günlere nazaran çok çok daha iyi durumda. Polikliniğe başvuran hasta sayılarımız azaldı. Çok güzel haberler bunlar, çok müjdeli haberler. Servise yatan hasta sayılarımız azaldı ve bugün şu an itibariyle söyleyebilirim, yoğun bakım bekleyen hastamız, Covid yoğun bakım bekleyen hastamız yok. Bu süreç bize neyi kazandırdı? Bu süreç bizim biraz daha toparlanmamızı sağladı. Bu süreçte hastane olarak ne yaptık? Çeşitli birimler açtık. Yeni Covid yoğun bakım birimleri açtık. Dün daha 8 yatak Covid yoğun bakım açıldı pazar günü ek olarak. Şimdi servis yatağı açmak bir tabii meziyet. Yoğun bakım yatağı açmak daha büyük bir meziyet. Hele Covid yoğun bakım yatağı açmak çok çok büyük bir meziyet. Neden? Çünkü ekstra yapmanız gereken işlemler oluyor. Yani bir yatağı alıp hop Covid yoğun bakım yatağı yapamıyorsunuz. Ne oluyor? Bir havalandırma, bir filtrasyon sistemi gerekiyor. İşte efendim yoğun bakım yatağının üzerine jack sistemi dediğimiz kuru hava oksijen sistemi gerekiyor. Bakacak personelin teknik ekipmanı gerekiyor. Koruyucu ekipman gerekiyor. Yani hani bunu yapmak gerçekten gayret gerektiriyor. Biz de Ordu'da İl Sağlık Müdürlüğü bünyesinde kendilerine teşekkür ediyorum. Hastaneler olarak yoğun bakım yatak kapasitemizi bu kadar imkansızlığa rağmen inanılmaz arttırdık. Yani en ufak bir yeri değerlendirdik. Oralara Covid yoğun bakım, Covid servisler açtık. Bu süreçte hastanemiz bünyesindeki sağlık çalışanlarımız, hekimlerimiz, hemşirelerimiz, temizlik görevlilerimiz, yardım sağlık personelimiz, güvenliğimiz, aklınıza hastanede çalışan kim gelirse inanılmaz bir efor ve gayretle çalışıyorlar, çalıştılar, çalışacaklar.
Ben bu vesileyle bu hastalık nedeniyle hayatını kaybeden meslektaşlarımın, sağlık çalışanı Allah'tan rahmet diliyorum. Hasta olanlara bir an önce sağlıklarına kavuşmalarını diliyorum. Bu ki sağlık çalışanları bu süreçte gerçekten hizmetin en büyüğünü veriyorlar ve bu hizmetin devam etmesi için gelen aşının da öncelikle sağlık çalışanlarına yapılması gerekiyor. Zaten bütün dünya bunda hemfikir. Sayın Bakanımız da açıklama yaptı. İlk gelen aşıların işte önce sağlık çalışanları, sağlık çalışanları içerisinde öncelik olarak Covid yoğun bakımda çalışan, Covid'de direkt ilgilenen sağlık çalışanları olmak üzere sonrasında 65 yaş üzeri komorbid hastalara yapılacağını ifade etti. İlimizde şu anda iyiyiz. Hasta sayılarımız, vaka sayılarımız azaldı. Halk Sağlığı Başkanımız burada. O konuya daha vakıftır. Kendi hastanemiz bünyesinde çeşitli çalışmaları yapıyoruz, toplantılarımızı yapıyoruz. Sağlık hizmetine Ordu'da tam gaz devam ediliyor. Yani herhangi bir sekteye uğrama vesaire bir durum söz konusu değil.
Evet. Şimdi sosyal hayat sıfıra indi. Dışarıda mekanlar kapalı. Yani dışarı gidip bir yerde bir arkadaşınızla kahve bile içemezsiniz. Ama bu sefer esnaflar birbirleri arasında görüşüyorlar. Oralar da kapalı mekan. Yani şimdi biz burada belki o aynı ofis ortamında 15-20 kişi çalışıyoruz. Ama oraları daha küçük yerler, daha küçük mekanlar ve işte böyle belki komşular ama bir araya gelip görüşebiliyorlar. Yani bilmiyorum, burada bir kaynak oluşturur mu?
Şöyle, ben bizi izleyen izleyicilerimize, Türk vatandaşlarına şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Her gün akşam saat 7'de turkuaz renkli bir tabela açıklanıyor. Orada iki parametreye bakarken insanlar kendi vicdanıyla muhasebe etmeliler. Bunlardan ilki o sağ alt herhalde ikinci kısımda ağır hasta sayısı. Bu şu demek, yani 4500-5000 civarında insanın mekanik ventilatörle, suni solunum cihazıyla nefes alamayarak, bakın bu çok önemli, nefes alamayarak sırt üstü ya da yüzüstü pozisyonda yattığını düşünün. Herkes bunu bir vicdan muhasebesi yapsın. Kendisine, annesine, babasına, kardeşine, amcasına, teyzesine böyle bir durumda olduğunu ne olur bir hayal etsin. Bu çok önemli. Yani yoğun bakımda tecrit edilmiş, izole bir yoğun bakımda, suni solunum cihazıyla ve ne olduğu belli olmayacak bir gelecek, yani hani Allah korusun bir sıkıntılı bir durumda düşeceğini bir hayal etsin insanlar. Bir de Rakam olarak değil, sol sütunun yaklaşık 3 ya da 4. parametresi ölen vatandaşlarımız. Her gün 250 civarında vatandaşımızı maalesef bu hastalıktan kaybediyoruz ama o 250 sadece rakam değil. Herkes bir düşünsün, yani insanların sevdikleri, onların aileleri, onların iş arkadaşları, dostları, köylüleri. Yani o rakamların ardında bir nedir? Buzdağının gözüken kısmı orası, bir dağ var. İnanılmaz insan popülasyonu etkileniyor. Yani 250 vatandaşımızı kaybetmek demek belki 3 milyon insanın bundan etkilenmesi demek. Çünkü onların akrabaları var, eşleri, dostları var, onların üzüntüleri var, kederleri var. Yani bir araya gelip evde eğlenmek, yılbaşını kutlamakla bu bahsettiğim iki parametrenin getireceği bize üzüntüyü, kederi, belirsizliği bir düşünmesi lazım. İnsanın böyle bir vicdan muhasebesi yapması lazım. Şunu açıkça ifade edeyim. <clears throat> Hiçbir salgın hastalık ebediyete kadar sürmez.
Evet.
Bunun belirli bir zamanı var. Bu bitecek. Bize düşen görev herkesin kendi vicdanıyla kendi karantinasını kendisinin yapması. Bu çok önemli. Bu çok önemli.
Çok doğru.
Çok önemli.
Konuşacağız yine, soracağım.
Şöyle bir örnek vereyim hatta ek olarak.
Buyurun.
Şöyle bir şey düşünün. Her gün bir uçak kazası oluyor. 200 kişi ölüyor. 150 kişi ölüyor. Her gün bu haberle karşılaştığınızı düşünün. Ne kadar acı bir şey. Yani bundan çok basit bir tedbirle kurtulabilecekken, ölmeyebilecekken, hayatımızı kaybetmeyebilecekken her gün o uçak kazasını yaşıyoruz gibi düşünün. Biraz daha sanırım gözlerinde canlandırmış olurlar.
Evet.
Evet, yine soracağım. Şimdi virüsü ve aşıyı belki bu bölüme bıraktık, detaylıca konuşacağız çünkü ama reklam vakti zamanıymış. Efendim kısa bir ara diyeceğiz burada. Sonrasında tekrar karşınızdayız. Efendim devam ediyor. Şöyle ben bir üzerinden anlatayım hızlıca. Ordu'daki durumu, vakalardaki tabloyu, işte yoğun bakım olsun, servislerdeki olsun tabloyu biraz konuştuk. Evet, rahatlama var şehrimizde ama tedbiri bırakmak yok. Bu rahatlama bize gevşemeyi getirmesin. Ben bir kere daha konuklarımı hatırlatayım bu noktada yine sorularım olacak. Çünkü Ordu Üniversitesi Eğitim Araştırma Hastanesi'nden Başhekim Doçent Doktor Hakan Timur ve Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanı Uzman Doktor Fatih Aydın bugün bizimle beraber. Şimdi en çok merak ettiğim konu mutant virüs. Sayın Bakan bunu konuştu.
Evet.
Ve dedi ki ülkemizde görülmüşlüğü yok şu ana kadar ama biz bunu tespit edebilir miyiz bir kere? Yani nasıl ortaya çıkar varsa da birçok Avrupa ülkesinden böyle haberler geldi ve biraz tedirgin olduk. Belki geçen hafta önlemler, tedbirler alındı ama bir de şu var benim en çok mesela vatandaş olarak aklıma takılan, öncesinde tedbire kadar gelmiş olabilir mi? Çünkü hep iletişim halindeyiz aslında biz.
Evet. Şimdi aslında virüsteki mutasyonlar devamlı araştırılıyor. Özellikle İngiltere'de bir konsorsiyum var.
Koronavirüs Genetik Konsorsiyum diye bir kuruluş var. Bu kuruluş zamanla işte belirli aralıklarla pozitif olan hastalardan örnekleri alır, virüsün genomuna bakar. Burada bir değişiklik olmuş mu olmamış mı? Şimdiye kadar 1000 küsür tane mutasyon oldu. Ama bu mutasyon, yani virüste mutasyon olması demek huyunu değiştirdi mi değiştirmedi mi? Bu önemli. Nasıl bir huy değişimi olabilir? Ya bu bulaştırıcılık adına olabilir ya da virüsün işte şiddetli geçirilmesi, hastalığa daha ciddi hastalık yapması adına olabilir. İngiltere'de bu kuruluş yine rutin olarak aldığı örneklerden birinde mutasyon tespit etti. Bu mutasyonu açıkladı, mutasyona bir isim verdi. Daha sonra bu mutasyon işte geçtiğimiz günlerde Fransa'da da, Güney Afrika'da da, efendim başka yerlerde de görüldü, Avrupa ülkelerinde görüldü. Şimdi bazen şöyle soru geliyor, ya virüs en fazla işte Amerika'da, Brezilya'da ama niye mutasyon İngiltere'de? Çünkü adamlar bu iş üzerine çalışıyorlar ve onlar buldular. Şimdi Sayın Bakanımız bir açıklama yaptı. Türkiye'de bu virüs mutasyonuna rastlanmadı. Çünkü bizim de Halk Sağlığı Genel Müdürlüğümüzün oluşturulduğu işte laboratuvarlarda virüsün mutasyonuna bakılıyor. Türkiye'de şu anda mutant virüs gözükmedi ama şöyle bir şey var. Yani virüsün mutasyona uğraması bizi kaygılandırmamalı. Niye? Çünkü bu mutasyonun laboratuvar in vitro ortamda bulaştırıcılığının daha fazla olduğu görüldü. Yani in vivo dediğimiz insanlar arasında daha hızlı bulaşacağına dair elimizde net kesin bir kanıt yok. Bu önemli. Yani bizi izleyen vatandaşlar şuna emin olsunlar. Tamam, laboratuvar ortamında mutant virüsün daha hızlı %56-60 civarında daha fazla insanı enfekte ettiği görüldü ama bunun gerçek yaşama etkisi soru işareti. Şu anda net bir kanıt yok. Bu bir. İkincisi, virüsün bulaştırıcılık mutasyonları bazen iyi şeye alamet olabilir, iyi bir sonucu getirebilir.
Bu Mehmet Ceyhan Hoca'nın açıkladığı konu mu bu? Yani ilk başlangıcı, ilk adımı olabilir.
Tabii yani salgının sona ermesinde belki tünelin sonundaki o ışık hüzmesi olabilir. Bulaştırıcılığı fazla olup öldürücülük veya şiddetli geçirilme açısından belki iyi bir şeye delalet olabilir. Çünkü virüs bir özellik kazanırsa başka bir özelliğini kaybetmek zorunda. O bakımdan yani kaygı duymayı gerektirecek şu anda bir durum yok. İnfiale neden olacak bir durum yok. Biz gene aynı şekilde maske, mesafe ve temizlik kurallarına uyarak önlemlerimizi, tedbirlerimizi almalıyız. Mutasyonla ilgili birinci söyleyeceklerim bunlar. İkinci söyleyeceklerim herkesin soru işareti kafasında. İşte sokakta soruluyor ya da işte akrabalar soruyor. Ya bize bir aşı gelecek. Virüs de mutantmış, mutant bir virüsmüş. Bu aşı bu virüs, mutasyonlu virüse etki edecek mi?
Boşuna olmayalım diyor herkes, değil mi?
Şimdi boşuna olmuyor. Gerçekten böyle hele neler neler var. İlerleyen zamanlarda söyleyeceğim.
Evet, konuşacağız.
Şimdi Valla mutant bir virüse yani etki edecek hangi aşı var diye bana sorsanız inaktif virüs aşısı derim. Virüsün tamamının olduğu, zayıflatılmış veya inaktive edilmiş virüsün olduğu aşı ne kadar mutasyonu olursa olsun etkileyecek aşıdır. mRNA aşılarıyla ilgili belki soru işareti olabilir ama geçen mRNA aşılarını BioNTech'in şeyini dinledim. Yapan o Ar-Ge laboratuvarının başında bir Türk biliyorsunuz.
Evet.
Çok da gurur duyuyoruz. Böyle olsa, yani mRNA aşılarının bu mutant virüsü etkisinin olacağı zaten söylendi, deklare edildi ama velev ki daha farklı bir mutasyon olsa zaten mRNA kalıbı var. 6 haftada yeni bir aşı geliştirilebilir. Bu da çok önemli bir haber.
Evet.
Yani artık aşıya ulaşmamızdaki süre aylar, yıllar, seneler olmayacaktır. Yani biz bunun genomunu çözdük. Bununla ilgili mRNA aşıları yapıldı. Ve diyor ki yani farklı bir mutasyon olsa biz gene aşıyı 6 hafta gibi kısa bir sürede geliştirebiliriz ki velev ki öyle bir durum şu anda söz konusu kesinlikle değil. Mutasyonun ikinci etkisi de insanların kafasını karıştıran etkisi de bu. Ha şöyle bir durum var. Mutasyon gözüktü, bulaştırıcılığın arttığı laboratuvar koşullarında efendim kanıtlandı ama toplumdaki etkisi bilinmiyor. Bundan sonra mutasyon olur mu? Tabii ki olabilir. Tabii her an mutasyon olabilir.
Yani şimdi bu aşının etkinliğiyle alakalı durumu konuştunuz.
Herhangi bir sıkıntı şu anda.
Ben şimdi aşı, eğer buna ilave edeceğiniz yoksa hocam, aşıları ayrıca konuşalım istiyorum.
Evet.
Şimdi biz Çin aşısıyla öncelikli olarak anlaştık. Sonrasında da işte Alman-Amerikan ortaklığıyla geliştirilen, başında da Türk bilim insanlarının olduğu, dediğiniz gibi bizi çok gururlandıran bu aşıyla ilgili anlaşma sağlandı. İlk etapta 550 bin doz aşı gelecek ülkeye ama -80'de saklanabilen bir aşı.
Evet.
Şimdi bunu işte üniversite hastaneleri mi yapacak ya da ülkede bazı yerlerde mi yapılacak? Bununla alakalı bir detay yok henüz.
Evet.
İkisini biraz konuşalım istiyorum. Şimdi öncelikle aşımız Çin aşısı olacak. 1-2 gün içerisinde inşallah gelecek ülkemize. Önce gönüllü çalışmalar, sonrasında artık takvimin başlaması da bekleniyor. Bunu biraz konuşalım. Çin aşısı biliyorsunuz tartışıldı. Sayın Bakan işte bilinen en etkili ve en iyi yöntem demişti. Yani en eski yöntem aslında.
Evet.
Bunu biraz konuşalım istiyorum. Ama mutant virüs, onu soracaktım bağını. Hani kullanılır mı bundan sonrası, onu gerçi açıkladınız. Buyurun, Çin aşısıyla ilgili durumu konuşalım. Sonra bu BioNTech aşısını da sormak istiyorum ayrıca zaten.
Şöyle, şimdi Çin aşısı, yani Çin'de üretilen aşı diyelim. Yani Çin aşısı demek, Çin aşısı tabiri aslında çok doğru değil.
Evet. Evet.
Çünkü Sinovac firması merkezi Çin'de ama bu firmanın Brezilya'da da ayrı bir Ar-Ge laboratuvarı var.
Sinovac.
Çin'in içerisinde Sinovac firmasının yaptığı aşı, ama bu firmanın farklı aşılarını dünyanın her tarafında kullanılıyor. Yani sadece bu CoronaVac aşısı değil, bir influenza aşısı ve farklı bir aşı da üretebiliyor bu Sinovac şirketi ve bu dünyada kullanılıyor. Şimdi 50 milyon doz kadar bir anlaşma yapıldı. Çok hızlı bir anlaşma yapıldı ve özellikle Çin aşısıyla anlaşma yapılmasının en önemli taraflarından birisi de bence eski bir teknolojiyle, bildiğimiz bir teknolojiyle yapıldığı için ve korunma ve güvenilirlik ön planda tutulduğu için Çin'le yapılan bu anlaşma gerçekten çok önemli bir anlaşma. Zannediyorum 1-2 gün gecikmeyle gelecek. Ben dün gördüm bunu. Bu gümrükte meydana gelen bir olaydan ötürü 2 gün gecikmeyle gelecek ama gelince de Çin aşısı işte vatandaşlara yapılacak. Şimdi birkaç aşı ön plana geçti bu süreçte. Çin aşısı veya işte Pfizer ve BioNTech'in efendim ürettiği aşı, aslında birkaç tane daha aşı da var. Yani özellikle işte Rusların ürettiği aşı var. Efendim İngilizlerin Oxford AstraZeneca aşısı var ki o koruyuculuk %70 civarında kaldığı söylendi.
İngiltere'nin var.
Moderna aşısı var Amerika. Yani ülkelerde aşı üretme çabası var. Niye? Çünkü kendi ürettiği aşıyı çok rahat kendi iç pazarında kendi vatandaşlarına yapmak için üretiyor. Türklerin de oluşturacağı bir aşı var. Özellikle Kayseri grubu, Erciyes grubunun faz 2 aşamasına geçen bir aşısı var. O da inaktif bir virüs aşısı. Bu bizi gururlandırıyor tabii ki. Yani biz Nisan ayında belki kendi aşımızı yapacağız. Yerli aşımızı yapacağız. O zaman insanları hani öncelikli değil de herkes aşılamayı yapacağız. Toplum aşılamasına geçeceğiz. Bu bizi gururlandırıyor. Beni gerçekten gururlandırıyor hepimiz gibi. Şimdi Çin aşısı ile ilgili halkta bir takım efendim kaygılar var. Şimdi ben size bir slide arkadaşlar getirmişler. Ben çok teşekkür ediyorum. Şimdi aşıların güvenilirlik ve etkinlik çalışmaları var. Bir aşı piyasaya çıkmadan önce 4 tane fazdan geçer. Faz 1, faz 1, faz 2, faz 3 ve faz 4. Burada faz 1 ve faz 2 aşının güvenilirlik indeksleri demek. Yani bir aşıyı siz bir insana, sağlıklı bir insana vereceksiniz. Acaba bu aşı güvenilir mi? Buna cevap aramak için bu çalışmalar yapılıyor. Denek sayısı fazlar ilerledikçe denek sayıları da artar. Yani faz 1'de efendim 20 tane gönüllü bulursunuz. Faz 3'te binlerce gönüllü bulursunuz. Şimdi faz 4 çalışması da marketing dediğimiz artık eczanelerde satış ve efendim uzun dönem etkilerini gösteren faz çalışmasıdır. Şimdi pandemi döneminde bu faz çalışmaların arası kısaldı. Çünkü nedir? Pandemi kısa bir sürede bütün insanlığı etkilediği için hemen aşıyı bulup insanlara ulaştırmak gerekiyor. Bazıları diyor ki ya çok kısa sürede aşı bulundu. Pandemi döneminde zaten böyle olur. Siz eğer bu aşı çalışmalarını yapmazsanız, bunlar seneler sürerse zaten pandemi geçer. İnsanlığa bir faydanız olmaz ve aşı çalışmalarının bu kadar kısa sürede tamamlanmasının en önemli etkeni el birliği, dayanışma, omuzlaşma.
İnsanların tamamının dikkati bu yöne evrildi. Başka bir şeyle ilgilenmiyor insanlık. Çünkü önümüzde bir dert var, bunu bertaraf etmemiz gerekiyor. Bununla ilgili ben bu bizim Çin aşısı, yani Türkiye'de uygulanacak Çin aşısı ile ilgili faz 1, faz 2 çalışma sonuçlarını Lancet'te yayınlandı. Bunu gördük. Güvenilirlik indekslerini gördük, koruyuculuk düzeyini gördük ve zannediyorum 23 Aralık'ta basın toplantısında, Sayın Bakan Bey'in olduğu basın toplantısında Çin aşısının, bakın Türkiye faz 3 sonuçları açıklandı. Bu çok önemli.
Evet.
Yani ben kendi memleketimde, kendi ırkıma, kendi işte insanıma yaptığım aşının sonuçlarını ben 23 Aralık'ta bütün şeffaflığıyla ekranlarda gördüm. Ve bu bir çift kör, randomize bir aşıdır, bir çalışmadır daha doğrusu. Burada denekler kendilerine hangi aşı yapıldığını bilmez. Bazı kısma plasebo aşı yapılır, bazılarına aşının kendisi yapılır ve bununla ilgili ilk slayta geri dönelim. Bununla ilgili çalışma sonucunu ben vatandaşlarla paylaşmak istiyorum burada. Zaten o gün de paylaşıldı bu ekranlarda. Acaba ilk slaytı alabilir miyiz? Mümkün mü? Evet, şimdi burada gördüğünüz gibi bakın ilk aşı çalışması faz 3 bizim Sinovac aşı çalışması 14 Eylül'de başlamış Türkiye'de ve yaklaşık 7371 kişiye uygulanmış. İlk uygulandığında biz güvenlik datasına daha rahat ulaşabilmek için açıklama yaptı hocalarımız. Önce 1000 tane sağlık çalışanları alındı, birebir randomize edildi. Yani 1000 sağlık çalışanlarında bir kişiye aşı yapıldı, bir kişiye plasebo yapıldı. Sonra görüldü ki güvenlik aşamaları çok iyi gidiyor. Ondan sonra toplumun diğer üyeleri alındı çalışma grubuna ve orada da insanlar daha aşıya daha çabuk ulaşsınlar diye iki aşı bir plasebo yapıldı. Buradaki değerleri işte 7371 kişi var ama bunun %64'ü CoronaVac aşısı yapılan yaklaşık 4759 kişi, 2612 kişi de plasebo, yaklaşık %35. Buradaki fark oradan kaynaklanıyor. Yani aşı yapılan grubun daha fazla olmasından kaynaklanıyor. Ve çalışma kapsamında yaklaşık 10.828 doz aşı uygulaması yapıldı. Ve çalışma kapsamında 3457 gönüllüye 2 doz. Biliyorsunuz bu aşı 2 doz şeklinde yapılacak. 14 gün arayla ve yaklaşık 3457 gönüllüye 2 doz aşı uygulaması yapıldı ve bu çalışma devam ediyor. Ön sonucu yayınlandı. Sırf hani TİTCK'nın acil ruhsat vermesi için bu veriler bütün şeffaflığıyla ortaya kondu. İkinci slide alalım. En önemli slide bu bence. Vatandaşlarımızın bilmesi gereken en önemli slide. Ben şimdi buradan şey göremiyorum ama şöyle söyleyeyim, yaklaşık
Vaka sayıları, gönüllü sayıları var hocam.
Şöyle söyleyeyim.
Ben size okuyayım.
Evet.
<laughs>
Şöyle bir ekranı büyütme imkanı. Evet, süper, harikasınız arkadaşlar. Şimdi bakın, CoronaVac aşısı yapılan 752 gönüllüden 3 kişi hastalığa yakalanmış. Ve çalışmayı yapan hocam şöyle söyledi. Bu aşı yapılan grupta bu 3 tanesi hepsi sağlık çalışanı, riskli zonlarda çalışan insanlar ve sadece yani bunlar asemptomatik, neredeyse hiçbir semptomu yok ve birisinde sadece burun tıkanıklığı veya işte burunda herhangi bir problemle
Yani grip aşısı yaptırıp tekrar gribe yakalanışım, hani hafif geçirişimiz gibi.
aynen aslında aynı mantık bunda var.
Değil mi?
3 tane sağlık çalışanı da gözüktü ama diğer gruba bakın. Bakın 570 tane plasebo yapılan vatandaşın 26 tanesi bu enfeksiyonu geçirdi ve 6 tanesi de hastaneye yatış gerektirecek şekilde ağır enfeksiyon geçirdikleri gözlendi.
Evet.
Toplam 1322 tane gönüllüye bu şekilde. Normalde bu 40'ı tamamlanınca aslında çalışma açıklanacaktı ama erken açıklanmak zorunda kaldı. Aşıya daha çabuk ulaşabilmemiz için. Bu tablonun sağ tarafında bir şey göstermek istiyorum ben. Biraz sağ evet, çok güzel.
Etkinliğiyle alakalı.
Aşı etkinliği bakın. %91.25 aşı etkinliği ve plasebo, bakın aşı yapılanlar ve plasebo sayılarını değerlendirdiğimizde aşı yapılanlar kısmının daha fazla olduğunu görüyorsunuz. Yani bu şu demek, %91.25 ilerleyen zamanlarda aradaki makasın açılacağı için daha fazla olacak. Yani şimdilik %91.25 ama bundan bir ay sonra aşının etkinliği belki %98 olacak.
Daha çok insan aşılandığı için.
Daha çok insan, evet, ve plasebo ile kontrol, yani kontrol grubuyla aşı yapılan insanlar arasında makas azaldıkça etkinlik daha fazla olacak. Bakın güvenlik aralığı bu tür çalışmalarda en önemli durum budur. %95 güvenlik aralığı. Bakın en bazeli %71. Bu şu demek, bu çalışmayı siz yüzlerce binlerce kez yapsanız %71'in altında bir etkinlik görmezsiniz. Yani en az %71 etkinlik görürsünüz. Bu da çok önemli. Demek ki bu aşının etkinliği gerçekten yüreğimizi ısıtacak kadar, bizi tatmin edecek kadar var. Peki vatandaşlarımızın sorduğu diğer bir soru, acaba güvenilir mi? Tamam, etkin diyorsunuz, hastalığa karşı koruyor. Acaba güvenilir mi? Bir sonraki slaytı alayım. Bakın yan etki profiline bakıldı bu aşının yan etki profiline. Özellikle bu aşının hem plasebo grubu, bakın sadece plasebo yapılan, yani aşı yapılmayan grupla aşı yapılan grup toplam birleştirildiğinde yan etkiler basit yan etkiler.
Geçen hocamız işte o basın toplantısında bir tane önemli yan etki söyledi. Alerjik reaksiyon. Bakın reklam arasında bir arkadaşımız geldi. Basit kullandığı bir kremden bile alerjik reaksiyon geliştiğini gördük. Kameraman arkadaşımız, buradan ona geçmiş olsun diliyorum.
Evet, kameraman şefimiz.
Demek ki bir basit kremden bile alerjik reaksiyon gelişebiliyor. Bu aşıdan da sadece tek bir kişide alerjik reaksiyon gelişti ve onda tedaviyle bertaraf edildiği söylendi. Hocamız tarafından ifade edildi. Ama en önemli yan etki bizim yine grip aşılarında da gördüğümüz gibi yorgunluk, baş ağrısı ve aşının yapılan yerinde bir rahatsızlık hissi, bir ödem, bir şişkinlik. Ve bu hem aşı yapılan grupta hem plasebo grupta. Bakın yaklaşık 593 kişide izlenen yan etkiler. Ya bu şunu gösteriyor. Aşımız, bize gelecek olan aşı efendim etkin bir aşı. Bu sonuçlarla, yani bu bir bilimsel çalışma sonucudur. Ve ilk defa belki Türkiye televizyonlarında ciddi bir şekilde çift kör, randomize bir çalışma yayınlanıyor. Halkımız da bilimsel çalışmaların, ilaçların veya aşıların nasıl piyasaya çıktığı aşamalarını bir bir takip ediyor. Bu hastalık bunu da gösterdi bize. Etkin olduğu ispatlanmış bir durumdur ve güvenilir olduğu. Tabii şimdi insanlar uzun dönem yan etkilerini soruyor. Bunu bilmemiz mümkün değil. Yani 5 sene sonra, 10 sene sonraki yan etkilerini ama sizin kullandığınız en basit bir ilacın da uzun dönem yan etkisini bilmiyorsunuz.
Zaten bir de şöyle, ben hep şunu diyorum, yani sizler profesyonelsiniz, sizlerden duyduğumuz kadar. Zaten biz senelerdir aşı oluyoruz. Bir çocuk doğunca hayatın ilk 3 yılında muazzam aşılanıyor.
Evet. Evet.
Sürekli zaten bunlar olabilirdi. Hani bir insanın yani böyle genetiği, işte çiplenmesi falan, bunlar çok konuşuldu daha öncesinde. Tekrar aynısına girmeyeceğim ama burada işte gönüllülük kısmını da etkileyecek mi? Onu da ben Fatih Hocama sorayım izninizle.
Bir son bir ekleme yapayım.
Lütfen buyurun.
Şöyle söyleyeyim. Şimdi diyor ki insanlar niye o zaman zorunlu olmuyor bu aşı diyor. Çünkü bunun için kanun çıkarmak lazım. İnsanın bütünlüğüne siz dışarıdan müdahale edemiyorsunuz. Siz bir insana zorla bir tedavi, zorla bir aşı yapamazsınız. Evet. Ama yani bu bizim amacımız işte bu şekilde ekranlara çıkarak ya da işte sağlık müdürlüğü ya da sağlık çalışanları ya da hocalarımız ya da bakanlık mensupları insanların aşının etkinliğine ve güvenilirliğine inandırmak aslında. Yaptığımız şey bu ve ben eminim birçok vatandaşımız ilk bulduğu aşıyı yaptıracağına ben eminim. Yani çünkü ilk bulduğum, ilk bana ulaşan aşıyı kesinlikle yaptıracağım.
Evet.